25 senedir bu evin içindeyim. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Bugün belki 25 senenin sabrının karşılığını alıyorum. Rabbim inşallah dışarıda kalanların da yardımcısı olsun inşallah. Açlıkta gördüm. Çok çektim. Allah'a şükürler olsun. Bana destek gönderenler bana umut oldu. Gerçekten de umut oldu. 5 çocuk büyütmek bu evin içinde o kadar kolay değil. Evin herhangi bir eşyası yok. Sadece halılarımı çıkarmışım içeriden. Ben yatardım, eşim beklerdi. Ben yatardım, eşim yatardı, ben beklerdim. Hani duvarlar çökmesin diye. En azından hani çocuklarımızı kurtarabilme adına her an deprem olabilir diye. Benim duyurulmayan sesim oldu o benim. Birçok sözüme belki tercüman olmuş oldu. Allah ondan bin kere razı olsun. Destek veren ya da vermek isteyip de veremeyen Allah herkesten binlerce kez razı olsun. Şu an gerçekten bana hayal gibi geliyor. Bu ev tamam olur mu bilmiyorum. Orası bir şey değil ama Allah herkesten razı olsun. Ben bu sabah uyandığım zaman hani ev yıkılacak, işte ev yapılacak dediği zaman ben 5'te uyandım. Eşime dedim ki bunları da içeriden çıkaralım ki erkenden gelip yıkmaya başlasınlar diye. Bir an önce olsun, çocuklarım içeri girsin istiyorum. Ben evim olsun da taşa başımı dayar yatarım. Yeter ki çocuklarıma güzel bir ev olsun.
Van Umut Kervanı Yardım Derneği olarak mağdur ailemiz ilk etapta bize başvuru yaptı. Başvurusunu değerlendirmek için evine girip tespitinde bulunduk. Evin durumu hakikaten içler acısıydı. Ondan sonra hayırsever kardeşlerimize bu konuda nasıl yardım edebilirler diye bir çağrıda bulunduk. Ondan sonra hayırseverlerin de bize vermiş olduğu katkılarla şu an bu evi yapmaya başladık inşallah.
Evimiz Van'ın Tuşba ilçesine bağlı Altıtepe mahallesindedir. Ailemizin 5 tane çocuğu var, 4'ü öğrencidir. Ailenin reisi geçimini sadece hamallık yaparak sağlıyor. Yani bu durumda da ev yapma durumu yok. Biz evini gördük, tespit ettik. Evin durumu içler acısı. İçinde yani kalınabilecek gibi değil. Evin duvarlarında çatlaklar var. Evin hatta zemininde bile çatlaklar var. Aile birkaç sefer evde zehirli hayvanların olduğunu söylediler. Hatta bir seferinde evde eve yılanın girdiğini söylediler. Ev halkı tedirgin, tedirgin bir şekilde yaşıyorlar. Dediğim gibi evde 5 tane çocuk var. Bu çocuklar her gece tedirgin bir şekilde yatıyorlar, korkuyorlar. Yani korkmamak da elde değil. Ailemiz bize özellikle bu konuda yardım etmemizi söyledi. Biz de çağrıya karşılık verdik. Hayırseverlerimizle danıştık. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Bir hayırseverimiz ailenin ve evin durumunu görünce yani evin yarı masrafını kendisinin karşılayacağını söyledi. Geri kalan kısmını da biz hayırseverlerimize çağrıda bulunduk. Onlar aracılığıyla peyderpey bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu an görüldüğü gibi ev yıkıma başlandı. Allah nasip ederse bir iki güne kadar da temeli atılacak. Temeli atıldıktan sonra işte yine hayırseverlerimizin vermiş olduğu malzemelerle yavaş yavaş evi oturulacak bir hale getirmeye çalışacağız. Bu inşaat süresi içerisinde aile inşaatın yanında bir çadır yaptılar. Bu çadırda kalacaklar. Derme çatma bir çadır. Yani havalar soğuduğu zaman malum memleketimiz bir kış memleketi. Yani kışı biraz sert geçiyor. Yağışı, karı derken yani bu aile bu kış mevsiminde de yani bu çadırda, derme çatma çadırda ne kadar rahat edebilir, ne kadar ısınabilir onu bilemiyoruz. O yüzden biz dileğimiz şudur. Eğer hayırseverlerimiz yapabilirlerse, hayırseverlerimiz aracılığıyla biz bu aileye geçici olarak bir ev tahsis etmek istiyoruz. Kirada kalabilecekleri bir yer tahsis etmelerini istiyoruz. Ha bunu da yapamazlarsa en azından yani ailemizin evi bir tane kadar evlerine geçene kadar en azından bir konteyner bulabilirsek ailemizi biz bu inşaat sürecinde konteynere yerleştirmeyi düşünüyoruz inşallah. Bu minvalde ailemize yardım yapan ve yapacak olan tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala hepsinden razı olsun inşallah. Allah nasip ederse biz evimizi bu ay, bu yıl içerisinde yani soğuklar tam başlamadan bitirmeyi planlıyoruz.
Evin kaba malzemesini sağ olsun hayırsever kardeşlerimiz karşıladı. İşte bir pirketidir, demiridir, çimentosudur. Böyle kaba malzemeleri Rabbim razı olsun bir hayırsever kardeşimiz kendi imkanlarıyla karşıladı. Onun dışındaki masraflarımız mesela beyaz eşyadır, onun dışında ne bileyim işte kepçe ücretidir, kamyon ücretidir, harfiyat ücretidir. Bu tür ücretler için de bize nakdi yardım gerekiyor. Nakdi yardımlar için de yine başvuracağımız tek merci bizim hayırsever kardeşlerimizdir. İnşallah ne kadar erken bize bu yardımlar ulaşırsa biz o kadar erken bu evi bitirip aileye teslim ederiz.